Herkese merhaba sevgili E-Görev YouTube takipçileri. Bugün sizlere Paribu üzerinden sistemimizden nasıl para çekebilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Şimdi sol üstten bakiye çek kısmına geliyoruz. Buradan çekmek istediğiniz tutar diyor. Mesela iki bin T L diyelim. iki bin T L yazdık. Buradan ad soyad kısmına tabii şu an tamamen sallıyorum. Mehmet Yıldırım yazalım. Ve I B A N'ı buradan kendi Paribu hesabınıza bu aşağıdan cüzdanı seçiyoruz. Cüzdanı seçtikten sonra sizi böyle bir menüye atayacak. Buradan Tether'ı seçiyoruz ve yatır kısmından T R C yirmi ağını seçtikten sonra buradaki kodu kopyalıyoruz. Panoya kopyalandı zaten. Daha sonra tekrardan sitemize geliyoruz ve I B A N'a bu kodu yapıştırıyoruz. Daha sonra da gönder diyoruz. Ve isteğiniz gerçekleştiriliyor. Tabii şu an gerçekleştirilmemesinin sebebi hesabımızda yeterli paranın bulunmaması. Ee, işlemimiz bu kadar. Bunu sistem otomatik olarak, e, gördüğünde zaten size parayı gönderiyor. Ve daha sonra da para size gelmiş oluyor. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan kanal, E-Görev YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.